Meryem suresi otuz altı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmaîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsa aleyhisselam dedi ki, gerçek şu ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Onun için hem hep ona ibadet ediniz. İşte yegane doğru yol budur dedi. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Artık büyük bir günün görülecek dehşetinden yazık olsun o kafirlerin haline. Neler işitecek, neler görecekler onlar bize gelecekleri gün. Fakat o zalimler bugün açık bir sapıklık içindedirler. Onlar gaflet içinde iken, onlar iman etmezlerken o hasret gününün, o iş bitirildiği saatin dehşetini kendilerine haber ver. Kuşkusuz yeryüzüne ve bütün üzerindekilere biz varis olacağız. Biz ve hep onlar bize döndürüleceklerdir. Evet, kainatın sahibi Allah. Kulillahümme malikel mülk. De ki diyor, Allah'ım mülk senindir. Malikel mülk, tu'til mülke men teşâ, dilediğine mülk verirsin ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, dilediğinden mülkü alırsın. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ, dilediğine izzet verirsin ve tüzillü men teşâ, dilediğini zelil edersin, aşağılık edersin. Biyedikel hayır, şüphesiz e, hayır senin kudret elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sen her şeye gücü yetensin.
Aslında bizim hiçbir şeyimiz yok. Aslında biz bile bizim değiliz. Değil mi? Biz bile bizim değil yani. Şu bedenimiz bile bizim değil. Her şey emanet. Hani bazen böyle gerçekten gönlü güzel insanlara sorarsın. Nasılsın, iyi misin? İşte ne yapalım hocam, emaneti taşıyor derler. Çok hoş bir kelime. Yani şu beden emanetini taşıyor. Allah ne zamana kadar nasip ederse. Gerçek varis tabii Allah. Bütün kainatın sahibi o. Kitapta İbrahim'i de an. Çünkü o şüphesiz doğru sözlü bir peygamber idi. Bir zaman babasına demişti, babacığım o işitmez, görmez ve sana hiç faydası olmaz şeylere niçin tapıyorsun? Babacığım emin ol, bana ilimden sana gelmeyen hakikat geldi. Gel bana uy da seni bir düz yola çıkarayım. Babacığım şeytana tapma, çünkü şeytan Rahman'a asi oldu. Babacığım ben cidden korkarım ki sana o Rahman'dan bir azap dokunur da şeytana arkadaş olursun. Evet, kaç tane ayette bakınız. bir, iki, üç, dört ayette İbrahim Aleyhisselam babasına böyle tatlı dille ricalarda bulunuyor. Baba yapma, gel putçuluk yapma, şeytana uyma diye tebliğ yapıyor kibar bir şekilde. Ya ebeti diye başlayan ayetlerde ey babacığım demek. Yani kibar, nazik. Buradan da anlıyoruz ki e, tebliğ ederken özellikle büyüklerimize de e, edebimizi takınacağız, kibar olacağız. Hele hele baba anne ise onları hak yola çağıracağız. İşte Allahu Teala her çeşit insandan Kur'an'da haber vermiş. Yani ulul azim peygamber, büyük peygamber, Allah'ın halili, dostu, babası dinsiz, putperest, hatta Nemrud'un putçusu. Düşünebiliyor musunuz? Hidayet olmayınca olmaz. Allah nasip etmemiş ona hidayeti. Ama niçin etmemiş? Demek ki nefsine aşırı şekilde uymuş, şeytana aşırı şekilde uymuş. Allah da hidayet nasip etmemiş. Yani Hidayet Allah'tan. Biz Müslüman isek Allah'a ne kadar teşekkür etsek, ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek az. Niye? Ya biz de bu kefereler gibi, bu zalimler gibi, bu dinsiz gavurlar gibi birisi olabilirdik. Allah bize hidayet nasip etmiş. Ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az. Alnımızı secdeden kaldırmasak az değerli kardeşler. Peygamberler bile kendi evladına, kendi babasına, kendi amcasına, kendi eşine hidayet verme yetkileri yoktu. Yani bu Müslüman olsun, bu olmasın deme e, seçenekleri yoktu. Sadece tebliğ. Peygamberlerin görevi de ve ma aleyna illel belagul mübin. Müslümanların görevi de ve ma aleyna illel belagul mübin. Yani ancak sana düşen tebliğdir diyor Cenab-ı Hak. İster inanır, ister inanmaz. Şimdi nice babaların yüreği yanıyor değil mi? Baba camiden çıkmıyor. Bir, birinci saf cemaat ama oğlu din, iman tanımıyor. Ateist olmuş. Ya nice böyle güzel genç delikanlılar var. Cami, cemaati bilir. Gelir gider. Baba alkolik. Dünyadan bir haber. Kumar başında. Böyle insanlar da var. Çeşit çeşit Allah insanları e, hallerini bize gösteriyor. Babası dedi ki İbrahim Aleyhisselam'a, ey İbrahim, sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım. Uzun bir zaman benden uzak dur. İbrahim Aleyhisselam dedi ki, selam sana, senin için Rabbime tevbe edeceğim. Çünkü o bana çok lütufkardır. Hem sizi Allah'tan başka taptıklarınızla bırakıp çekilirim de Rabbime dua ederim. Umulur ki Rabbime dua ile bedbaht mutsuz olmam. İbrahim Aleyhisselam kavminden ve onların Allah'tan başka ibadet ettikleri şeylerden uzaklaşınca biz ona İshak'ı ve İshak'ın oğlu Yakup'u ihsan ettik ve hepsini de peygamber yaptık. Biz onlara rahmetimizden lütuflarda bulunduk. Hepsine de dillerde güzel ve yüksek bir övgü verdik.
Evet, kitapta Musa'yı zikret çünkü o ihlaslı biriydi ve bir Resul, bir peygamber idi. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ın biliyorsunuz iki tane oğlu vardı. Birisi İsmail Aleyhisselam. İlk oğlu, büyük oğlu İsmail Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam'dan öyle diğer oğlu gibi çok peygamber gelmedi ama bir peygamber geldi. O da alemlere rahmet, son peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani e, İsmail Aleyhisselam'dan sonra nice nesiller sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldi. Ama diğer oğlu İshak Aleyhisselam'dan sonra Beni İsrail'in birçok peygamberi İshak Aleyhisselam'ın soyundan geldi. İşte İshak Aleyhisselam peygamber, onun oğlu Yakup Aleyhisselam peygamber, onun oğlu Yusuf Aleyhisselam peygamber. Ee, yine ta ileriki zamanlarda Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam vesaire diğer bütün peygamberlerin çoğu e, Kur'an'da geçenlerin ki İshak Aleyhisselam neslinden gelmiştir. Tabi Cenab-ı Hakk'ın hikmeti çoktur. Ee, bir azgın kavim düşün ki Beni İsrail çok azgın. Yakup Aleyhisselam'a İsrail deniyor. Beni İsrail demek Yakup Aleyhisselam'ın oğulları demek. İşte onlar azıttılar. Yakup Aleyhisselam onlara e, beddua etti. Onlar da çok gerçekten yeryüzünün fitnesi, yeryüzünün belası. Daha Yakup Aleyhisselam hayattayken Yusuf Aleyhisselam'ı öldürmeye kalktılar. Onu kuyuya attılar. Nice nice kötülükler yaptılar. Ve şimdi de hala Müslümanların başına bela değerli kardeşlerim. Bütün insanların başına bela. Yeryüzünün fitnesi. Yani bir vücut düşünün. Hani vücutta bir mikrop olur ya. İşte o vücuda dağılır. Vücuda ağrılar, sızılar verir. Yeryüzünde insanoğlunun da mikrobu bu e, Yahudi tayfası. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de bunları lanetliyor. Lanetullah vel melaiketü ven nasi ecmain diyor. Yani Allah'ın, meleklerin ve insanların laneti onların üzerine olsun diyor.
Cenab-ı Hak Yahudinin fitnesinden yavrularımızı, Müslümanları muhafaza eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.
Bismillah.